Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Agario'nun üçüncü üçüncü bölümüyle sizlerleyim. Ee, öbür videonun e, devamından çektiğim için e, yorum okumadım, zaten hiç yorum gelmiyor. Böyle kanalın aç, içine sokan hediye yani. Yılbaşı ya. <laughs> Ya Allah'ım. Yılbaşı özel videomuz geliyor. Oo, Thug Life. Yine Thug Life. Oo, hello ho, hello ho, hello ho. Beni fucking this is. Abi ya böyle bir şey yok. Kaçıncıyım? Sikiyor. Yani kendimi sikiyordum yani. Az kalsın. Bayağı şeyim ama şu anda. Düş. Aa, space atacak. Ben ona space atsam. Dun dun. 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 He yedim. Z. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Ananı sikeyim. Yavşak. Göt. Tag life yaptım, ondan sonra tag life yapıldı. Dur dedim. Ne güzel şey yapmıştım. Yapmıştım. Şimdi buna space atsam. Yer miyim? Dın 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 dın. Dın. İkisini de yerim aslında. Benim canım. Oba. Aslında şimdi biraz büyüsek. Şunu yesek aslında. Abi şaka mı yapıyorsun? Bizim için mi space attın? Allah senin canını çıkartsın. Sen eğer. Donuyor donuyor. Hop ve yedim. Donmasına rağmen. Çok donuyor. Düşeceğim. Yiyecek biri. Oğlum biri. Biri yiyecek beni. İsimsiz yiyecek. Kaçıncıyım? Ananı! Gitmedi o çocuğu. Tag life yaptım, sonra tag life yapıldım. Anlamadım. <laughs> Kendi söylediğimi anlamadım.
Kesin space atacak ama. Abi ya arkadan müzik geliyorsa kusura bakmayın. Hop. Hop hop. Tag life yapacaktım. Ne ne ne. Abi şaka mı yapıyorsun? Kendine verdi oç. Ne sayıyor bu? Yılbaşına daha çok var. Allah Allah, yılbaşına girmedik. Acaba saat mi yanlış? Abi yılbaşına giremedim ben galiba. Niye yılbaşı bana girdi? Abi şaka mı yapıyorsun? Space atacağım sandı galiba. Oo. Biç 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 biç. Senin için space atmam tabii ki. O bana attı ama yiyemedi. Oy. You fucking. Hop hop hop. Kaçıncıyım? yirmi beşinciyim. Hop. <gasps> Allah canını çıkarsın senin köpek. Şey atsam, space atsam acaba yani. Yemem herhalde. Ananı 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 geç oradan. Allah senin canını inşallah. Çıkartır ya, çıkartır, sorun yok yani. Allah. Büyük ya. Hop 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 hop. Allah senin canını söksün. Allah seni yok etsin. Allah seni yara. Ah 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 ah. Dın dın dı dı dın. Dın dın dı dı dın. Ananı s**eyim. Allah belanı versin sen kim yediyse onu Allah belasını versin. Allah onu yok etsin. Allah onu kahretsin. Allah onu s**sin. Yanlışlıkla bir şey dedim. Uç! Uç! Uç!
Yeni yıla mı girdik? Şaka mı yapıyorsun? Allah seni çıkarsın. Bir dakika kaldı. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, evet yani şimdi yılbaşına girdik arkadaşlar, şu anda iki bin on altıdayız. Ee, her neyse ben video çekmeye devam edeyim. Kutladık. Ee, bir buçuk saat falan geçmiş olması gerekiyor. Gerekiyor yani. Bayağı geçti yani şimdi. Gerekiyor değil. Geç. Bir saat geçti. Ananı sikeyim. Piç. Piç kurusu. Piçin kurusu seni. Yavşak. Taşaklı. Ba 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 ba. Bir şey patladı. Ananı sikeyim. <laughs> Nasıl güldüm ben öyle? <laughs> Çok zor yapması ama. Aman anana space space velo ve mame sme sme ne olur Allah razısı için. Allah razısı için. Ne olur sme sme sme. Yani şimdi sme ya. Sme ayıptır yani senin yaptığın. Senin yaptığın ayıptır ve günahtır. Allah senin cezanı versin Sime. Allah senin ne olur cezanı versin. Hala kutluyorlar ya. Vay be. Hayır, yiyeceğim seni. Yiyeceğim piç kurusu. Çok donuyor, donuyor. Çalgala yavrum, çalgala.
Oha space. Ananı. Ya ananı sikeyim senin buraya mon. Allah belanı versin. Allah seni yok etsin. Allah seni kahretsin. Senin canını çıkarsın inşallah buraya mon. Adın her neyse senin. Kim oynuyorsa. Allah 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 Allah. O veleho veleho tag life yaptı. Çöp piç piç. Piç kurusu seni. Piç kurusu. Piç kurusu. Dıkşın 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 diye sesler geliyor. Bu. Bu ne? Bu ne? Sinirlerimi bozuyorlar ya. Bir kere Allah yazdım e, oraya. Birinci. Şimdi yine yazsam mı diyeceğim ama videodayım şimdi, ayıp olur. Günah olur bir de. Günah olur mu? Bakalım, ölmezsem, ölürsem günah olmaz. Çünkü yani şimdi hop ölürsem Allah yazarım ve şey yaparım. Allah yazınca cidden işe yarıyor veya Bismillah. Ee, çünkü onlar e, çok yüce bir şey. Yüce bir şey değil. Onlar bizi yaratan kişiler. Beni, beni yeme değil. Beni yiyeceğim. Al, yedim. Mala bak ya. Mala bak ya. Yiyebilir aslında şimdi beni ama istemiyor. Mal. Hop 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 hop. Benim için space atma. Benim için space atma. Space atma benim için. Orospu çocuğu siktirsin gitsene, ney Happy Brit miydi neydi o kuru şey sevda. Şimdi space atsam yerim gibime geliyor. Ama yemeyeceğim. Git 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 git. Oh. Tag life yapıyor buradaki adam. O yine yirmi iki kırk altı. Allah senin canını alsın.
Neden böyle oluyor? Neden? Dun dun. Dun dun. Dun dun. Dun dun. Dun dun. Dun dun. Birinci kimmiş? Animated ismisiz yani. Dun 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 dun. Ya orospu ya, orospu göt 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 kurusu. Aha aha aha. Yiyecek. Yiyecek kaç. Dun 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 dun. Al ye lan, al al. Bir Allah yazacağım. Büyük harf. Hop yazdım. Bakın ne olacak şimdi. Bakın daha büyük oldum. Sayılıyor. Ve daha yerde doğdum. Gördüğünüz gibi. Bakın şimdi ne olacak? Birinciye nasıl geçiyorum bak. Allah birdir çünkü. Bunu da bilin. Gördüğünüz gibi yiyemedi beni. Çünkü Allah bir. Normalde de kötü oynuyorum ama burada Allah yazınca çok güzel oluyor ve puan kasıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi alırdım da onu. Aldım da zaten. Dog. Köpek bak git. Köpek bak git. Köpek bak git. Bak space atma sakın bana. Bu bana space atma geliyor köpek. Ha bu şey değil mi? Arus, Alust, Avustralya, Avustralya mı deniyor? Mı deniyor? Yani değil. Hop böyle bir ayrılalım. Oo bayağı ayrıldık, ananı sikeyim. Ananı kaç. Gör!
Çok sinirlendim. Birinci olamadık. Çünkü o çocuğu yüzünden. Ağzımdan boğa çıkıyor. Doğal bir şey mi? Abi şunu yiyelim. Abi şunu yiyelim. Abi donma. Niye donuyorsun? Donma. Donmasana. Oğlum donma. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Ben sizi beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, nereye geliyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.